Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi Yaka Mahallesi Efsun Sokak sakinleri temel altyapı hizmetlerine erişimde yaşanan eşitsizlik nedeniyle mağdur. Bölgedeki birçok yapı doğalgaz ve kanalizasyon hattına sahipken yirmi hanelik diğer kısmı bu hizmetlerden mahrum. Nedeni imar olarak belirtiliyor ancak vatandaş sorguluyor. Yakanın her sokağında imar yok. Neden sadece Efsun Sokak hizmet eşitsizliği yaşıyor? Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Yaka Mahallesi Efsun Sokak'ta bulunan yaklaşık yirmi hane kanalizasyon sıkıntısı yaşıyor. Hemen evlerin bahçesinde bu şekilde foseptik çukurları bulunuyor. Kötü koku ve sinekten bölgede durulmuyor. Vatandaşlar önlem almak için de bu şekilde foseptik çukurlarının üstünü çalılarla kapatmış durumda.
İkizce'de nasıl imar yapılmışsa da, Dolamatepe'de nasıl imar yapılmış ise, Gelinciktepe'de nasıl imar yapılmışsa da bu da öyle yapılması lazım. Burada mahalle, burası da merkezi mahalle. Biz de depremzedeyiz. Sanki burada deprem olmamış gibi bize böyle davranıyorlar.
İmar yoksa her tarafta imar yok. Yani bunun sebebi nedir? Bak su parasını veriyoruz değil mi? Bize niye bu çileyi çektiriyorlar? yirmi hanenin ne suçu var? Yani kimliğimizde Türkiye Cumhuriyeti yazmıyor mu?
Misafir gelse biz utanıyoruz yani, hep koku, hep şey.
Üstümüze düşen bütün vatandaşlıkları tam tamına yapıyorsak neden biz bu mahallede kuyudan koku çekiyoruz? Ben üç yaşındaki çocuğu dışarı gönderemiyorum. Şu çocuğa dışarı çıkma diyemezsiniz. Ve başında bekçi gibi, heykel gibi bekliyorum çünkü her yer kuyu. Bakın burası kuyu, bu evin yanı kuyu, diğer evin yanı kuyu. Sağımız solumuz kokudan yazın oturamadık biz.
Efsun Sokak'taki yirmi hane doğalgaz konusundan da muzdarip. Hemen sol tarafımda kalan hanede doğalgaz bulunduğu halde sağ tarafımda kalan hanede ise doğalgaz bulunmuyor. Vatandaşlar bu hizmet eşitsizliğine tepki gösteriyor.
Karşı tarafta doğalgaz var, burada yok. Karşı tarafta bak şu evlerde doğalgaz var, burada yok. Biz de bunun sebebi nedir, bunun sorunu nedir? Biz de bir türlü çözemedik.
Yaklaşık altı yıldır bu mahalleye doğalgaz gelmiş. Bizim ne altyapımız var ne doğalgazımız var. Belediye başkanları buraya geldiler, söz verdiler, milletvekili geldi, söz verdiler.
Vallahi ben çok şaşkınım. Bir mahallede sağımızda doğalgaz, solumuzda doğalgaz, aynı şekilde kanalizasyon var ve orta yerde, yani bir çocuğu, üç yaşındaki çocuğu gönderebileceğim bir mesafede doğalgaz ve kanalizasyon varken bu Türkiye'nin vatandaşı değil miyiz? Bu ayrım kim yapıyor? Güçlü kişiler, güçlü kişilerle diğer bir taraflarla işbirliği halinde engel oluyorlar. Benim duyduğum kadar, bildiğim kadarıyla. Niye engel olunuyor kardeşim? Biz de aynı vergiyi veriyoruz.
Sağda, solda, üstte, altta her tarafta doğalgaz var, altyapı var. Bütün her şey hizmet alınıyor her taraftan ama bir türlü bize hizmet verilmiyor. Biz AK Partiliyiz. Buraya yetkilileri geldi. Bize söz verdiler. Sözlerini yerine getirmediler. Milletvekili geldi. Biz buradan Cumhurbaşkanına sesleniyoruz. Gitmediğimiz makam kalmadı Malatya'da. Sayın Cumhurbaşkanım, lütfen biz sizin seçmeniniziz. Sizden rica ediyoruz. Bizi bu zulümden kurtarın artık. Aksa Doğalgaz Müdürü'nden de şikayetçiyiz. O çok karışıyor her şeye. Mahalleliyi birbirine düşürecek. Bu gidişle çok kötü olacak.